Yukarıda konuşalım dayı. Siz burada bekleyin. Benim hatam. Vardı bir şey, gözümün önündeydi, görmedim.
Dur hele ye, dur, dur. Bizimkileri araştırıyorlar. Mesele doğru soruyu sormakta.
Nasıl öğrendiler Tevfik'i?
Nasıl mı öğrendiler? Senin açık vermeyeceğin kesin. Mesele kimden öğrendiler?
Dayı,
He.
neler oluyor?
Seni uyarmıştım yeğen. Birileri seninkilerin elinden tutuyor. Birileri seninkilerin gözünü açıyor ya. Yukarıdan yardım alıyorlar.
Senin düşmanların mı?
Şebnem!
Aşağıda bekleyin dedim Şebnem.
Hayır. Hayır, inmiyoruz bu sefer aşağı. Ezel, sen belki farkında değilsin ama biz de bu işin içindeyiz. Hayatımı falan tehlikeye atıyorum ben bu iş için. Her seferinde çocuk gibi çıkarma odadan bizi. Her seferinde çıkar istiyorsan ama bu sefer çıkarma. Lütfen.
Fena sıkıştık dayı. Zamanımız daraldı. Ali yarın akşama kadar dedi. Ali dediğini yapar.
Ali dediğini yapar da Tevfik dediğini yapar mı acaba? Tevfik seni seçti ama işini bitiremedi ha. Ali'ye bir şey yapamadı. Bu çocuktan Ali'ye zarar gelmez ya.
Ama Ali Tevfik'e zarar verir dayı. Ali artık Tevfik'i yaşatmaz.
Mesele yaşatmazsa değil ya. Mesele yaşatırsa. Tevfik seni biliyor değil mi ha? Mesele susarsa değil. Mesele konuşursa.
Konuşmaz Tevfik. Konuşturamaz yani kimse onu. Bence.
Sence ben de tanıyorum bu çocuğu biraz değil mi? Tevfik konuşursa korkudan konuşmaz. Tevfik konuşursa pişmanlıktan konuşur yeğen.
Yani dayı,
Yani yeğen, doğrusunu soruyorsan mesele onu kurtarmak değil, yok etmektir.
Ezel hayır.
yanlışını soruyorsam?
Yanlışını soruyorsan yeğen, yanlışı zoru seçmektir. Sen zoru mu seçiyorsun?
Benden haber bekle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öldürmeyeceksiniz değil mi? Bizden çünkü o.
Öyle mi?
Öyle tabii. Şimdi beni yakalasalar ne olacak? Doğrusu beni de mi yok etmek?
Konuşur musun?
O kerpeteni bir şıklatsın. O dakikada konuşurum. Ama Ezel bırakmaz beni. Bırakmazsın değil mi Ezel? Kamil bırakmaz beni. Tevfik bırakmaz beni. Siz bırakır mısınız beni?
Haber bekle.